Ne var ya, kırk ayak gibi, ha? Ne yapıyorlar öyle onların, baksana ya!
Onlar dans ediyorlar.
Kim? Bu nasıl dans, otobüs dansı gibi? O ortadaki ne, kazan mı, ne o?
Kazan, kazan!
Sandık zannettim onu.
Bu bizim milli dansımızdır. Az sonra bitecek ve üç beyaz adamı çiğ çiğ yiyecekler.
Yok ya!
Var ya!
Ya bu yamyamlarda akıl yok be! Madem kazanları var, neden pişirip yemiyorlar abicim ya? Değil mi?
Ağızlarının tadını bilirler, çiğ çiğ yerler.
Ulan sen niye konuşmuyorsun? Adam yerine koymuyor musun lan beni? Ha. Şimdi ne yapıyorlar bunlar be?
Ayin bitti, adam yemek için şenlik yapıyorlar.
Ay şenlik! Bana bak, bunlar daha fazla şenlenmeden biz buradan ufak ufak tüyelim hacı, yürü! Bu ne sıcak be kardeşim ya, bu ne ya? İnsanın sıcaktan nefesi kesiliyor be! Ay!
Daha bu bir şey değil. Afrika'da bazen insanlar sıcaktan erir.
Yok ya! Yani eriyip de buhar olup havaya mı uçar yani?
Tabii ya.
Allah Allah!
Bak mesela benim boyum 3 metreydi, sıcaktan eriye eriye 2 metre kaldım.
<laughs> Sen bir Ağustos daha geçirirsen 30 santim kalırsın, dikkat et. Hadi gidelim gidelim de biz de buhar olmayalım buralarda.
Hadi gidelim.
Çok sıcak memleket ya. Ulan ne dalgadır be! Memleket memleket değil, hamam külhanı gibi Allah canımı alsın. <laughs> Ulan ne biçim eriyip gideceğiz ha! Vallahi billahi korktum. Aman Allah'ım, eriteceksen başkalarını erit, beni eritme. Amin. Aa. Aa. Ulan! Eridiniz mi ulan yoksa? Hı? Aa, Ağustos'u beklemeden 30 santim kaldı zavallı Arap be! Vah yazık evladım! Eyvahlar olsun, aman iyi ki ben erimedim! Allah'ım bari birini gönder de beni kurtar buralardan ya! Gözünü seveyim Allah'ım, ben buralarda ne yaparım tek başıma? Sen büyüksün Allah'ım be!
Oo, selamun aleyküm, hoş geldiniz ya. Ulan bak Allah yüzümüze baktı bugün ha. Ben de diyordum ki iki beyaz çıksa da konuşsak. Merhaba Nuri, ne haber ya?
Çekil be!
Aa, vay Seyfi, sen nasılsın anam?
Hadi!
Ya niye yabancı muamelesi ediyorsun kardeşim bize?
Hadi yürü gidiyoruz!
Ya mecburi yürüyüş yapmam ben ya.
Hadi bakalım yürü! Yürü!
Yapma be kardeşim bu sıcakta ya.
Hadi itiraz istemez, yürü!
Gitmeyeceğim ya, gitmeyeceğim ya.
Yürü yahu!
Allah Allah, istemiyorum. Bırakın beni ya.
Bana bak, bir fikrim var. Bu sıcakta bu adamı patrona götürüp de ne yapacağız sanki?
Öyle ya, beni bu sıcakta patron ne yapsın ya?
Patron bunun kolunu istemiyor muydu?
Evet.
Evet. O halde kolunu götürelim.
Tamam. Ha, kolumu götürün sadece ya. Ya!
Keseceğiz.
İstemem, yo yo, sadece kolumu götürmeyin, ben de geleyim.
Ya bırak! Olmaz, keseceğiz.
Allah aşkına bırak ya. Sırtına oku yedi. Oku yedi. Eyvah, beyaz panter! Beyaz! Vay! Ulan beyaz panter! Özlemişim ulan seni!
Biraz daha geç kalsaydım bu adamlar muhakkak seni ortadan kaldıracaklardı.
Peki ortadan kaldırıp kenara mı koyacaklardı yani?
Ama korkma, artık sana hiçbir şey yapamazlar.
Tabii yapamazlar ya, sen yanımda olduktan sonra Afrika'dan bile korkmam ben be! Bu kim ya?
Kardeşim!
Aa, bu!
Annemin 35. zenci kocasından.
Ha, peki sen kaçıncı kocasından?
Ben 13. beyaz kocasından.
Vah zavallı annen ya, hiç koca görmemiş, Afrika güneşi yaramamış herhalde.
Ahili sahili.
Ne diyor bu ya?
Senin çok yakışıklı bir adam olduğunu söylüyor.
Ha, aferin, zeki çocukmuş. Hemen çaktı benim yakışıklı olduğumu Allah tarafından. Yalnız bir de akıl verseymiş çok kıyak dalgıç.
Tamba tamba katai.
Şimdi ne diyor?
Ama biraz aptal diyor.
Aa, neden aptal oluyormuşum ya? Ona ne?
Dur bakalım sorayım. Tumba ya.
Tumba ya ya ya!
İhi ugaya iya jumba.
Ne kadar veciz konuşuyor, ne diyor ya?
Ah, yanında bu kadar güzel kız var da hala ona sarılmıyor dedi.
Aferin, bu çocuk değil, dahi evladım ya maşallah. Madem ki öyle, gel sarılalım sarılalım, gel. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da şimdi sevişelim biraz da. Bir parçacık da böyle, biraz da böyle tepişelim biraz da. <laughs>
<laughs>
Ya çok seviştik biz ya, biraz daha sevişelim be.
Aa, dur, aa, dur, öyle değil.
Niye?
Afrika'da böyle sevişilir.
Ya!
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 Oh, Sarra Satara Mangohara Tunga Tambo!
<laughs> Nasıl, güzel mi, beğendin mi?
Gel! Çok!
Matai! Utakara!
Hepsi bu ne biçim şey ya? Aşk mı bu ya? İki defa yapsa nezle olur insan be!
Biz alıştık.
<laughs>
Utakara!
Jubba Tunkara Tomasari!
Ya ne diyor bu herif? Kim bu herif Allah aşkına ya?
Eyvah, şimdi mahvolduk!
Ne?
Bu herif benim nişanlım, çok kızdı, çok!
Kızdığımızı var mı? Söyle ona, erkekçe konuşsun benden arkadaş, erkekçe!
Tanga Morila!
Tanga Morila!
Karışma erkek işine elinin hamuruyla! Ver bakayım! Aa! Ay, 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 ay!
Çanga, çanga!
Söyle şuna gel benden eskisi gibi konuşsun, erkekçeden vazgeçtik hadi!
Tanga Tahiri, iya iya!
Vatin, vatin mola!
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Vada!
Bizi götürecek, çok fena! Bizim kanunlarımıza göre nişanlı istediği cezayı verebilir.
Peki siz anayasanın himayesinde değil misiniz yani?
Katin Tunkara, Tua!
Tuara, tuara! Aa, yavaş lan! Bir yerine batıracaksın ha!
Tüh Allah kahretsin! Bu adamı elinizden nasıl kaçırırsınız ha? Nasıl kaçırdınız?
Fakat patron, Beyaz Panter'in adamları aniden saldırdı.
He?
Cino'yu öldürdüler. Ben canımı zor kurtardım.
Tüh Allah kahretsin! Ulan Afrika'ya boşuna mı geldik biz? Şimdi ne olacak? Peki manda gözü ne yapacağız?
Bir dakika patron.
Ne?
Bir fikrim var.
Gene mi fikrim var?
Manda gözü yerine biz de fil gözü götürelim.
Evet. Doğrusu çok güzel. Ulan olur mu bu iş be, olur mu? Bir şeyler yapmalıyız. Bu adamlar Kikiu kabilesindendir. Ve çok vahşidirler. İnsanı çiğ çiğ yerler alimallah. Hadi geç kalmadan peşlerine düşelim. Hadi yürüyün. Ulan gece sen hiç uyumadın mı?
Uyudum patron.
Uyudun da ne diye ayakta horlayıp duruyorsun?
Ben horlamıyorum patron.
Ya?
Aslanlar kükrüyor.
Aslanlar kükrüyormuş. Ya aslan aslan vız gel bana, yürüyün bakalım hadi. Hadi, hadi sen önden yürü, ben de peşinizden geliyorum. Hadi, hadi sen de yürü bakalım. Durun, durun, beni nereye bırakıyorsunuz, ben de geliyorum.